Chaos Teorisi ve girişimciler. Chaos Teorisi, belirsizlik ve karmaşıklık içeren sistemlerin davranışlarını anlamaya odaklanan bir bilimsel alanı ifade eder. Bu videoda, kaos teorisinin ne olduğu, nasıl ortaya çıktığı, girişimciler için neden önemli olduğu ve nasıl uygulanabileceği üzerine derinlemesine bir analiz sunulacaktır. Chaos Teorisi, tanım ve önemi. Tanım, kaos teorisi, aslında düzeni araştıran bir bilim dalıdır. Sistematik bir şekilde kaosu inceleyerek, sistemlerin belirsizlik içeren davranışlarını anlamayı hedefler. Küçük değişikliklerin büyük sonuçlara yol açabileceği sistemlerdeki davranışları analiz eder. Önemi, girişimciler için kaos teorisi, iş dünyasındaki belirsizliklerle başa çıkmalarına yardımcı olur. Pazar değişkenlikleri, rekabet koşulları ve teknolojik ilerlemeler gibi faktörler, girişimcilerin iş stratejilerini belirlerken kaotik bir ortam yaratabilir. Chaos Teorisi, bu karmaşık ortamlarda girişimcilerin daha etkili kararlar almasına yardımcı olabilir. Kaos teorisinin temel ilkeleri. Duyarlılık, kaotik sistemler, başlangıç koşullarına son derece duyarlıdır. Küçük bir değişiklik, sistemde büyük bir etkiye yol açabilir. Belirsizlik, kaotik sistemlerin davranışları önceden tahmin edilemez. Belli bir noktada, sistemlerin hangi yöne gideceğini tahmin etmek imkansızdır. Çekicilik, kaotik sistemler, belirli çekicilik noktaları etrafında salınır. Bu noktalar, sistemlerin belirli bir düzen içinde davranmasına neden olabilir. Girişimciler için uygulanması ve sonuçları. Risk yönetimi, kaos teorisi, girişimcilerin riskleri değerlendirmesine ve yönetmesine yardımcı olabilir. Belirsizliklerin olduğu ortamlarda, girişimciler kaotik sistemlerin temel prensiplerini anlayarak risklerini azaltabilirler. Yaratıcılık ve inovasyon, kaos teorisi, girişimcilerin yaratıcılığını ve inovasyonunu teşvik edebilir. Kaotik ortamlarda, girişimciler farklı yaklaşımlar deneyebilir ve beklenmedik sonuçlar elde edebilirler. Esneklik ve adaptasyon, kaotik sistemlerdeki değişkenliklere hızlı bir şekilde adapte olabilme yeteneği, girişimciler için hayati öneme sahiptir. Chaos Teorisi, girişimcilerin esnekliklerini artırarak değişen pazar koşullarına uyum sağlamalarına yardımcı olabilir. Sonuç: Chaos Teorisi, girişimciler için önemli bir araç olabilir. Belirsizlik ve karmaşıklık içeren iş dünyasında, kaos teorisinin temel prensiplerini anlamak ve uygulamak, girişimcilerin başarı şansını artırabilir. Girişimciler, kaotik ortamlarda dahi stratejik kararlar alabilir ve rekabet avantajı elde edebilirler. Bu nedenle, girişimcilerin kaos teorisini anlamaları ve iş stratejilerinde kullanmaları oldukça önemlidir.